Hepinize merhaba. Şimdi yayına başlayacağım. Zaten arkadaki ezandan belki duyuyorsanız ezanı anlamışsınızdır. Bildiğiniz gibi ne zaman yayına girecek olsam hep ezan başlıyor. Ee, şeyde Discord'umuzda konuşuyorduk, tartışıyorduk şimdi. Ee, ben de hani size direkt böyle hızlıca videosunu çekeyim dedim. Şimdi ben birazdan Hitman iki bölüm yediye başlayacağım. Bildiğiniz gibi bir aydır oyun oynuyorum ve bu oyun Game Pass'te bedava. Yani Hitman bir, iki, üç. Hitman iki toplam sekiz bölüm, ilk altı bölüm bedava derken e, bir anda karşımıza bu iki bölüm çıktı. Yani Golden Handshake ile The Last Resort isimli iki bölüm. Şimdi yayını yapacağımız olan e, The e, Handshake, Golden Handshake isimli bölüm. seksen sekiz lira para ödedim iki bölüme. Hayatımda ilk defa bir oyunu oynarken hikayesine para ödüyorum. Yani normalde Dishonored'da hatırlarsınız bitirmiştik. Ekstra bir D L C'si vardı hani onu oynamıştık falan. Yani o para verilir falan ama yani böyle hikaye devam ederken hikayesi bitmemiş bir oyuna kalkıp para vermek falan. Herhalde Game Pass'e özel oldu bu iş. Yani bilmiyorum, normalde Hitman ikiyi satın alan biri de bunlara para veriyor mu ekstra? Herhalde oyun e, bir önceki bölümde bitmiyor. Yani kısacası bunlar ek paket mi? E, bilmiyorum. Zannetmiyorum. Çünkü A Bad Hand'de oyun bitmemişti yani. Ulan seksen sekiz lira da altı dolar etmiyormuş ha. Olaya bak. Yani onlara beş doksan dört, bize seksen sekiz birim. Neyse canım, değecek şeyler var, değmeyecek şeyler var. Bu oyuna değer, fakat takıldığım nokta şu ki yani bu oyun bir Game Pass oyunu. Game Pass'te yayınlandı. Hani geçen ay yayınlandı hani Hitman Trilogy diye. Normalde iki yüz seksen iki liraymış. Aa, Game Pass'le bedava oynuyoruz. Herhalde yapımcı I O Interactive, I O Interactive, I O Interactive, I O Interactive. Yani tamam hadi Game Pass'e verdik Microsoft eyvallah falan hani tamam da hani ben de biraz kâr edeyim bari demiş diye. Kalkıp iki bölümü parayla e, satmışlar. İlginç bir troll. Hayatımda ilk defa hiç satın almayacağımı düşündüğüm bir oyunu Game Pass'te bedava diye oynayıp severken birdenbire doksan lira para verdiğimi gördüm. Umarım bu iş modelini diğer Game Pass oyunları da uygulamaz. İşte bunu aldım. Hitman üç Access Pass alman gerekiyormuş. Hitman iki Expansion'ın açılması için. Expansion genişleme demek bu arada. Yani nasıl yani biz bitirmiş miydik ki altıncı bölümde oyunu? Ben anlamadım hala ya. Yani kısacası Hitman iki toplam sekiz bölüm mü altı bölüm mü? Yani bu aldığım D L C mi? Ama D L C değil gibi yani sanki oyun bitmedi gibi ama göreceğiz bakalım neyse. Evet, buradan öğrendiğim kadarıyla Night, e, Night Call diyor, The Finish Line diyor, Three-Headed Serpent diyor, Chasing Ghosts, Another Life. The Ark Society en sonunda kaldık. Şimdi Golden Handshake, The Last Resort. Yani şurada biter falan zannettim oyunu ama bitmemiş. Burada hakikaten oyun devam ediyormuş falan. Yani bunlar D L C falan değilmiş. Toplam bölümler üç, altı, sekiz görüyorsunuz. Neyse artık herhalde bundan sonra Game Pass'ta indireceğimiz oyunlara aa bedava oyun falan diye böyle e, sevine, sevinemeyeceğimiz bir döneme mi giriyoruz acaba? Yani bedava diye atladığımız bir oyunu beğendiğimizde daha sonrasında para ödemek zorunda bırakıldığımız hikayesini devam ettirmek için. Bilmiyorum, düşünceler, düşünceler, düşünceler. Ama bu oyuna değer. Demek ki bundan sonra ona da bakacağız. Öyle bir şey var mı diye. Hmm. Okay, bye.